Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Don't Starve'da başka bölümde bulunuyorum. Ben Caner. Hatırlarsınız en son bölümde şey yapmıştık. İşte neydi bu? Icebox yapmıştık, yani buzdolabı. Tarlaları yapmıştık ve işte kışa hazırlanıyorduk kısacası. Bugün bir şey yapmayı düşünüyoruz. Orman yakıp biraz odun kömürü. Onun için şuradaki şeyi seçtim. En azından böyle çok fazla ağaç yok ve nasıl diyeyim. Hatta bir dakika. Gitmeden şey yapabiliriz. Kepçe işte. Anladınız siz. Şimdi şuraya gidelim bir. Bir tane rope lazım. Tamam. Bu arada hala şeyleri yapmadım. Şu gübrelemedim şunları hala. O da artık bir sonraki bölümün başında gübreleyeceğim. Şimdi tabii bir tane daha yapalım biz bundan. Nerede o? İki taneymiş aslında. Önceden de yapabilirmişiz. Neyse. Şimdi önemli değil şimdilik. Evet, burayı yakmayı düşünüyorduk. Chester bir gelsin. Şunu da bir yakalım. Hayır, hayır. Tamam. Şimdi bir tane meşale yapacağız. Torch. Light. Kaç oradan. Gel buraya Chester. Hello tree. Ağaçlarla konuşuyor adamla. Şimdi 12 tane arı yakalayacağım. Bu da eder 3 tane şey kovan. Yani şöyle yapacağız bir saniye. Şimdilik aslında şöyle yapabiliriz. Sen kal. Seni buraya atalım. Hop. Aha. Ye. Bunu da yakalayalım. 12 tane yapmak için bir tanesini toplamak için daha doğrusu bir tane kovan için 4 tane şey lazımdı sanırım arı. Şimdi şunları da alalım. Bir dakika. Biraz gereksiz şeyleri şunun içine atalım. Mesela şey. Tamam ya, bu kadar var. Fazla da yokmuş gereksiz bir şey. Neyse kır, boşver.
Bunlar yetmeyecek. Bunu biliyorum. Biraz daha yapacağız o yüzden. Yani direkt büyük bir ormanı yakalım ya. En iyisi. Çünkü böyle olmayacak. Bir bakayım. Şurada bir tane arı kovanı var. Onu direkt yok edeceğim. Zaten en yakındaki o. Yani. Şunu da al. Ye. Açlıktan öleceğiz ya. İşte yemek işini hala halledemedik. Bunun farkındayım. Yani yazın bile doyuramıyoruz karnımızı. Oo, bu arada burada şeyler varmış. Oo, güzel. Oo, böyle bir şey yeni gördüm. Şunu öldürelim mi ya? Hadi bunu öldürmeyelim ya da durun da. Hayır. Bu. Yakala. 8 tane şey toplayacağım. Neydi bunlar? Kelebek. 12 tane de arı. Yeteceğini düşünüyorum ama ileriye doğru daha fazla toplarız. En azından bir kışa kadar 3 ya da 4 tane bir kovan yapmak istiyorum. Çünkü kışın sorun çıkarıyor şu şey, akıl sağlığı ve yemek konusu. <clears throat> Şunu da topla. Bakayım bir. 48 çok az. 60. Tamam. Biraz arttırırsak iyi olacak. Tamam, son bir tane daha toplayıp arı kovanların oraya gideceğim. Tamam ya. Tamam tamam. Zor olacağını düşünmüştüm ben. Daha çok zor olmadı. Aa, tavşan. Ben diyorum bir şey geliyor üstümüze. Ne geliyor acaba? Bir daha kontrol edelim açlığı. 68, 81, 13 veriyor. Tamam. Bu da aklımızda bulunsun. Bize kaç tane batır? Bir tane daha şey lazım. Kelebek. <clears throat> Hiç arı yok mu ya? <clears throat> Harbi harbi hiç arı yok yalnız. Neden yok arılar? Ha, kelebek buldum. Allah Allah, şurada başka bir şey mi var?
Scary time is coming. Korkma zamanı geliyor diyor. Tamam, buraya girmeyeceğim. Gece girmeyeceğim en azından. Tamam, gece arıları da toplayamayız. O yüzden dönmek zorundayız. Kötü bir gün. Bir şey yapamadık. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. 13. günde bırakmayı düşünüyorum. Şunu da al. Arkadaşlar 6 tane var. Tamam. 6 tane varsa hemen onlarla şey yapalım. Neydi o? Gelmedi aklıma ismi. Şunları da al. Tamam, bunların hepsini yiyeceğim. Zaten çok az doyuruyor. Büyük ihtimal 100 yok. 250, 160, 170'e kadar çıkar. İşte. Ah, yine yanlış yaptık. Plant. Şunu da plantleyelim. Bunu da plantleyelim. Tamam. Yani biraz yeter yani. Şey yap. Kışa kadar malzeme var şu an elimizde. Bir an önce çevreyi çevirmemiz lazım. Aa, çok şey var. <clears throat> Neyse, halledeceğiz. Hayır, hayır. Evet. Bu yetmeyecek. O yüzden biraz daha. Evet. Bir bakalım şimdi o nasıl yapılıyormuş. 3 tane de kesik taş lazım. Tamam. Ben taş keseriz buradan. O sorun değil. Bakayım bir. Ha, evet, buradan yapılıyordu. 3 tane. Şöyle hemen şeyin yanına, buzdolabının yanına kuralım. Güzel. Yemek nasıl yapılıyordu şimdi, bir dakika. Böyle miydi? Büyük ihtimal Monster lazanya çıkacak oradan ama. Hadi hayırlısı. Darkness is coming.
Bu biraz fazla oldu. Odun atmasaydık iyiydi. Neyse. Önemli değil. Monster lazanya çıktı. 147. Sorun değil. Açlık. Ay. Sağlığı sorun değil de yemek sorun şu an. Tamam. Şimdi diğer tarafa gideceğim. Oradaki şeyleri alacağım. Neredeydi onlar? Orada bayağı varmış. Oradan bir 12 tane 12 tanelik var. Evet. 12 tanelik var. Tamam. Düzgün ayarlamışız. Bu arada bir hammer yapsaydım da şunu alsaydım. Hemen bir hammer yapıp geleceğim. Hammer işe yarar. Çevresine çiçek ekeceğim şeyin. Arıların. Hop. Böylelikle daha çok üretecekler. <clears throat> Ne kadar çok çiçek koyarsanız hem hızı artıyor öyle koyunca. Hem de şey. Hammer niye yapamıyoruz? Ha, taş lazım. He, nasıl diyeyim? Yani sadece hızı artıyor diyebilirim ama bilmiyorum başka bir işe yarıyor mu? Yapmak önemli yani. Hammer hala yapamıyorum. 2 tane rope lazım. Hop. Tamam, artık yapıyorum. Artık yapalım yani. Kaskımı yapmam lazım bir an önce. O da çok işe yarıyor çünkü. Şunu bir giy. Neyse, sonra öldürürüm ben onu. Chester'ın içine koyalım hatta. Evet. Ne güzel. Chester tavşanı bile ağzına sokabiliyor. O küçük boyla bunu nasıl başarıyor bilmiyorum. Önce yukarı gidip domuz kafalarını alacağım. Buna karar verdim. Ağların hepsini bırakmasaydık keşke. I can't do that. Kardeşim sen niye ağaca hello tree diyorsun ki? Tamamdır. Bunları aldık. Şimdi ne yapacaktık? Heh, şuradan bana ağrı lazım. Aa, şey bulduk. Aa, çok iyi.
<laughs> Geliyorlar, kaç. Tamam, bunlardan kaçmanın yolu kolay. O yüzden korkmuyorum. Böyle bakın, gördüğünüz gibi haritadan çıktığın gibi kovalamayı burada bırakıyorlar. Bakın siz çok uzaktasınız. Ben sizin hepinizi yakalarım. Tamam. 8 tane yaptık. Son 4 tane. Giderken o kutuyu da alacağım. Ama giderken. <gasps> Siz nereden çıktınız be? Gidin. Bak bundan çıkacaklar büyük ihtimal. Evet. 2 tane ne ya? Ben sizi keserdim de neyse. Korumasız kalmasın şimdi kovan. Tamam. Buradan dönerim. Lan hala mı geliyorsunuz? Tamam, 2 tane daha alacağım lan. O kadar yani. Başka yok. Tamam, bu kadar. Her şeyi yaptık. Evet, şimdi bunu da alalım. Bunu da alalım. Chester yürü. Gidiyoruz. Öldürecekler la. Gel. Şimdi senin store. Sizi store. Başka? Elimde bir şey. Domuz. Bu. Başka bir şey kalmadı. Gidelim. Meşale hala elimde değil mi? Aa, aşağıdaki ormanı yakmayacağım. Ya da yakacağım. <clears throat> Çok güzel yaktım yani. İnşallah çok kötü yerlere sıçramaz. Ham iyi bari, şuna bile sıçramadı. Sadece burayı yakmayı başardım. Hadi. Aa, bu nereden geldi? Şimdi köftenin hala nasıl yapıldığını bilmiyorum. Büyük ihtimal 2 tane şey lazım. Hop, yakmayacağım. Hayır. Şey yapmayacağım. Kesmeyeceğim, yakacağım. Şimdi şunu da topla. Başka bir şey var mı burada alınacak? Bakayım bir. Şu aşağı inmemişiz ya. Şuralara insek mi? Hatta bir sürü beri var burada. Ben bunu buraya inerim arkadaş. Küreğim de var hazır. Seni yemeyeceğim, bir dakika. Ya şunu ek.
Sadece şeyleri toplayacağım. Yerim yok çünkü. Chester'ın içini de boşaltacağım şimdi. Keşke içindeki salyaları almasaydık. 167.